Meclis üyesi arkadaşlarım,
Konak Belediyesi'nin Şubat ayı olağan meclis toplantısının ilki gerçekleştirildi. Oturumu İzmir Büyükşehir Belediye Başkanlığı'na talip olan ancak aday gösterilmeyen Başkan Abdül Batur yönetti.
yorum kabul edenler etmeyenler
Batur son kez katıldığı meclis toplantısında veda konuşması yaptı.
bugün itibariyle de son meclis toplantısına katılmış bulunuyorum. Bu 5 yıl içinde gerçekten çok uyumlu bir meclis yapısı oluştu konakta. Cumhuriyet Halk Partisi grubuna, yine Adalet ve Kalkınma Partisi grubuna, Milliyetçi Hareket Partisi grubuna, geçmişte İYİ Parti'de olan, şimdi de bağımsız olan değerli arkadaşlarıma, hepsine ayrı ayrı, tek tek hepinize teşekkür ediyorum. Birbirimize saygı, sevgi çerçevesinde, muhalefetin yapılacağı noktada da muhalefetin yapıcı muhalefet olarak bizleri uyarmasıyla ve bu uyarıları dikkat eden bir belediyecilik anlayışıyla konağa hizmet etmeye çalıştık.
Başkan Batur, Konak'ta belediye başkanlığı yapmaktan onur duyduğunu vurguladı.
Çeşitli projelere imza attık. Halkımızla, muhtarlarımızla, sivil toplum örgütleriyle, demokratik kitle örgütleriyle hep iç içe, kadın kuruluşlarıyla hep iç içe vatandaşlarımızla olmaya çalıştık. Bu süreçten sonra 25 senelik bir belediye başkanı olarak İzmir'in tarihine geçmiş olduk. Bana bu imkanı sağlayan öncelikle partimizin kademelerinde geçmişte görev yapan tüm genel başkanlarımıza, parti yöneticilerimize, bizi bu göreve getiren değerli hem Narlıdere halkına hem de Konak halkına teşekkürlerimi ifade etmek isterim.
Koltuğuna veda eden bir başka isim de Narlıdere Belediye Başkanı Ali Engin oldu. Engin şu sözlerle yeni seçilecek başkana başarılar diledi. Partimizin Narlıdere Belediye Başkanlığı'na aday gösterdiği meclis üyemiz Erman Uzun'un ilçe örgütümüzle buluştuğu programa katıldık. 5 yıllık görev süremizi alnımızın akıyla tamamladık ve şimdi bayrağı devretmeye hazırlanıyoruz.
Tabii morali bozuldu seçmenimizin.